Karanlık bir odada gecenin sessizliğinde daktilo sesi yankılanıyor. Franz Kafka sayfalar dolusu cümle kuruyor. Ama ertesi gün yazdıklarını ya yok edecek ya da bir arkadaşına yakmasını vasiyet edecek. Ama işte buradayız. Yüzyıllar sonra hala Kafka'yı konuşuyoruz. Kafka'nın dünyasına girdiğinizde bir kapının eşiğinde duruyorsunuz demektir. Açmak için bekleyen ama hiçbir zaman açılmayan kapılar. Sistem içinde kaybolmuş insanlar, anlam veremediğimiz kararlar, üzerimize çöken bir ağırlık hissi. Kafka, modern insanın çıkmazlarını, yalnızlığını, güçsüzlüğünü, varoluşun korkunç belirsizliğini anlatıyor. Ve en ilginç olan ne biliyor musunuz? Kendi hayatı da tam olarak yazdıklarını doğrulayan bir labirent gibi. 1883'te Prag'da doğdu. Bir sigorta şirketinde çalıştı ve gündüzleri tıkır tıkır işleyen bir memur, geceleri ise dünyayı anlatan bir yazar oldu. Hayatı boyunca yazdıklarını küçümsedi, birçoğunu yok etti ya da yok edilmesini istedi. Ama Max Brod, onun en yakın dostu, bu isteğini yerine getirmedi. Ve biz bugün Kafka'nın eserlerine sahibiz. Dışarıdan bakıldığında eğitimli, disiplinli, iyi bir ailenin çocuğuydu. Ama evin içinde özellikle babası Hermann Kafka'nın gölgesi onun hayatını şekillendiren en büyük unsurlardan biri oldu. Hermann Kafka sert, otoriter ve dominant bir adamdı. Küçük Franz ise ince ruhlu, hassas ve içine kapanık. Biri emir veren, diğeri itaat eden. Kafka'nın en büyük korkularından biri babasını hayal kırıklığına uğratmaktı. Belki de bu yüzden tüm hayatı boyunca kendini yetersiz hissetti. Ve ne gariptir ki bu yetersizlik hissi onu edebiyatın en büyük isimlerinden biri yaptı. Kafka'nın eserlerindeki otorite figürleri çoğu zaman işte bu babanın yankısıydı. Kafka'nın metinlerine baktığımızda bir rüyanın içinde buluyoruz kendimizi. Bir sabah uyandın, gözlerin açıldı ama bedenin sana ait gibi gelmiyor. Başını kaldırmak istedin ama ağırlaştığını fark ettin. Kolların yoksa bacakların mı? Garip. Birkaç saniye boyunca rüya gördüğünü düşündün ama hayır, bu bir rüya değil. Dün gece uyuduğun halinle uyanmadın. Bu Gregor Samsa'nın hikayesi. Ama belki de hepimizin hikayesi. Gregor Samsa tıpkı bizim gibi sıradan bir adam. Sabah erkenden uyanıyor, işe gidiyor, eve yorgun dönüyor. Bir farkla. O çalışmak zorunda. Ailesinin tek geçim kaynağı. Sadece patronuna değil, evine, ailesine, sisteme borçlu bir adam. O sabah uyandığındaysa artık bu sistemin parçası olamayacak durumda. Bedenine yabancı. Aynaya baksa kendisini tanıyamaz halde. Ama ilginç olan şu ki Gregor paniklemiyor.
İşe geç kaldığı için endişeleniyor. Şimdi bir düşün. Hastalandığında, yorgun düştüğünde, ruhen tükendiğinde bile işe gitmeliyim diyen o iç ses Gregor'da da var. Ve belki de bu yüzden Kafka'nın hikayesi bu kadar tanıdık geliyor. Gregor bir böceğe dönüştü. Ama sistemin işleyişi için bu pek de önemli değil. Patronu onun iyi olup olmadığını merak etmiyor. Onu evinde saklayan ailesi artık işe yaramadığı için ondan utanıyor. Peki biz? Bizi değerli kılan şey çalışıyor olmamız mı? Bir gün eve döndüğünde sanki oraya ait değilmişsin gibi hissettin mi? Etrafındaki sesler, konuşmalar ama sen orada değilsin. İşte Gregor'un trajedisi tam olarak bu. Ailesi başlangıçta ona acıyor ama zamanla ondan uzaklaşıyorlar. Bir zamanlar Gregor'a muhtaç olanlar şimdi onu bir yük olarak görüyor. O artık evdeki bir gölge. Asıl dehşet Gregor'un böceğe dönüşmesi değil. Asıl korkunç olan ailesinin ona karşı olan tutumudur. Gregor artık işe yaramadığı için bir yük haline geliyor. Ailesi onu bir utanç kaynağı olarak görüyor. Yavaş yavaş yalnız bırakılıyor, unutuluyor ve ölüyor. Tıpkı modern insanın sosyal hayatta hissettiği yalnızlık gibi. Kalabalıkların içinde gerçekten var mıyız? Kafka'nın yazdığı her satır modern hayatın üzerimize bıraktığı ağırlığı anlatıyor. Gregor'un böceğe dönüşmesi belki de zaten içinde olduğumuz bir sürecin sadece fiziksel hale gelmiş hali. İşe gidip gelirken hissizleşmek, kendi hayatında bir yan karakter gibi hissetmek, zamanla tanınmaz hale gelmek. Yaşamı boyunca kendi varlığından bile tam olarak emin olamamış bir adam, o kendini bir böcek gibi hissedip bunu yazıya döken, sistemin acımasız dişlileri arasında ezildiğini bilen ama bunu değiştiremeyen biri. Edebi olarak Kafka'nın yaptığı şey sadece hikaye anlatmak değil. O, dilin sınırlarını zorluyor, yapıları parçalayarak yeniden kuruyor. Freud'un psikanalizi, Nietzsche'nin güç istenci, Kierkegaard'ın varoluşsal kaygısı, hepsi Kafka'nın satır aralarında dolanıyor. Kafka'nın eserlerinde en belirgin temalardan biri, bireyin toplum karşısındaki güçsüzlüğüdür. Hem davada hem de şatoda baş karakterler bürokratik yapının içine sıkışmış, sürekli bir tehdit ve yabancılaşma hissiyle varlıklarını sürdürürler. Davada Joseph K'in suçlu olduğu iddia edilir. Ama ne suçunun ne de suçlamanın ne olduğunu bir türlü öğrenemez. İster istemez Kafka burada bireyin modern toplumun karmaşık yapısı içinde ne kadar çaresiz ve yalnız olduğunu vurgular. Şato'da ise K'in kasabaya yerleşmesiyle birlikte yine bir bürokratik engelleme ve anlam arayışı başlar. Toplum bireyi ne şekilde tanımlayacağını, ona ne şekilde hükmedeceğini belirler. Ama bu süreçte birey kendi kimliğini ve amacını bulmakta zorlanır.
Kafka'nın dünyasında otorite figürleri genellikle yüzleri olmayan soyut bir güç olarak karşımıza çıkar. Davada Joseph K'in karşısına çıkan mahkeme adı konulmamış fiziksel bir varlık olarak betimlenir. Mahkeme bürokratik bir yapıdır. Kararları önceden belirlenmiştir ve bu yapıyı sorgulamak imkansızdır. Joseph K. tüm çabalarına rağmen bu yapıyı kırmaya çalışırken aslında daha da sıkışıp kalır. Şato'da ise K sürekli olarak şatoya, oradaki yetkililere ulaşmaya çalışır. Ancak bir türlü ulaşamaz. Buradaki otorite ise kasabanın üzerine bir gölge gibi düşer ve hiçbir şekilde anlaşılır ya da ulaşılabilir değildir. Kafka bu belirsizliği bireyin sistem karşısındaki çaresizliğini ve direnişinin ne kadar imkansız olduğunu anlatmak için kullanır. Ama Kafka'yı sadece ağır ve bunaltıcı düşüncelerle hatırlamak yanlış olur. Onun yazılarında derin bir mizah da vardır. Absürt, grotesk, trajikomik bir mizah. Kafkaesk, Franz Kafka'nın eserlerinden doğan, genellikle absürt, karamsar ve yabancılaşmış bir deneyimi tanımlar. Bu kelime, Franz Kafka'nın eserlerinden doğsa da aslında hepimizin içinde bir yerlerde var olan bir duygu. Mesela bir gün uyandığınızda dünya size tamamen yabancı gelir. Hani sanki her şey doğruymuş gibi görünür ama bir anda her şeyin altı boşalmış gibi hissedersiniz. Her şey normalmiş gibi devam ederken bir tuhaflık, bir anlam eksikliği yüzeye çıkmaya başlar. Ama o tuhaflıkla başa çıkmak imkansızdır. Kafka'nın dünyasında işler asla tam anlamıyla anlaşılmaz ama yine de hep bir arayış vardır. Ve bu arayış korkutucu olduğu kadar insana özgürleştirici bir şekilde de bilinçli bir kayboluş sunar. Kafkaesk bir tür karmaşık gerçeklik içinde kaybolmaktır. Kafka varoluşu sürekli sorgulayan biriydi. Kim olduğumuzu gerçekten biliyor muyuz? Yaşam dediğimiz şey bir yanılgı olabilir mi? Bir sabah uyandığımızda tüm kimliğimizin değiştiğini görsek ne yaparız? İşte Kafka bu soruların adamıydı. Ve belki de bu yüzden zamanının çok ötesindeydi. Kafka'nın bedeni ruhu kadar güçlü değildi. Tüberküloz yavaş yavaş onu tüketti. Son yıllarında yazmayı bile zorlaştıran bir acıyla yaşadı. Ama en büyük trajedi ölmeden önce söylediği sözlerdi. Dostu Max Brod'a tüm eserlerini yakmasını söyledi. Evet, yanlış duymadınız. Yakmasını. Çünkü Kafka yazdıklarının yeterince iyi olmadığına inanıyordu. Ama Max Brod ona ihanet etti. Kafka öldükten sonra tüm eserlerini yayımladı ve böylece dünya Kafka'yı tanıdı. Belki de Kafka gerçekten var olabilmek için ölmek zorundaydı. Bugün Kafka'nın adını duymayan yok. Ama asıl soru şu. Biz hala Kafka'nın dünyasında mı yaşıyoruz? Onun anlattığı bürokratik canavarlar, acımasız sistemler, insanı ezen toplum kuralları, bunlar hala bizim hayatımızın bir parçası mı? Peki Kafka neden bu kadar etkili? Çünkü yazdıkları insanın içindeki derin korkulara, kaygılara dokunuyor. Bürokrasi, sistem, otorite hepsi onun dünyasında insanın karşısına dikilen aşılmaz duvarlar gibi. Ve biz okurken fark ediyoruz ki aslında Kafka'nın labirentinde kaybolan sadece roman karakterleri değiliz. Biz de o labirentin içindeyiz.
Belki de bu yüzden Kafka'yı anlamaya çalışırken aslında kendimizi anlamaya çalışıyoruz. Çünkü Kafka okumak, kendi varoluşumuzu sorgulamak gibi. O yüzden şimdi Kafka'nın dünyasında bir kapının eşiğinde duruyorsanız bir soru sormak gerek. Kapıyı açmalı mı? Yoksa sonsuza kadar önünde beklemeli mi?